Merhaba.
Merhaba Talha Yusuf.
Anne odaklanıyor.
Saklanıyor mu?
Evet.
Ne o?
Ay diye.
Ne o? Tavşan mı?
Ay dakkanıyorum.
Aa, saklanmasın. Bizimle tanıştırsana arkadaşlarını.
Ay bayıldı.
Aa, niye bayıldı?
Astırdı.
Hasta mı olmuş? İsmi ne arkadaşlarının bize söylesene. Hastaneye mi götürelim?
Evet.
Tamam ama önce tanıştır. İsimleri ne onların?
Tavşanlar onlar.
Tavşan. Hangisi yavru tavşan?
Oh.
Göster, yüzünü göster bana.
Orada.
Bakayım, göremedim. Ay ne tatlı bir tavşan. Hem de beyaz bir tavşan. Öbürü ne peki?
Öbürü de kırmızı.
Öbürü de sarı.
Evet.
Sarı tavşan.
Aa, düştü.
O onun yavrusu mu oluyor?
Evet.
Aa, hangisi anne?
O anne.
Hani hangisi?
O.
Aa evet, zaten o bir.
Dördüsü.
Talha Yusuf.
Ne?
Sen şimdi tavşanlarınla oyun oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Tamam o zaman hadi başlıyoruz.
Baba bazı. Ay, ay, düştüm. Ben yukarı gideceğim. Ay. Ay.
Ne oldu tavşanlarına?
Bayıldılar.
Bayıldı mı, neden?
Bayıldılar.
Aa bakayım o. Bak burada bir yavru tavşan. Burada da bir anne tavşan var. Ay bu anne tavşanın gözleri ne kadar güzel.
Bayıldı.
Niye bayıldı? Sebebi ne?
Ben de bayıldım.
Sen neden bayıldın?
Oh.
Hmm, onlarla biraz konuşalım mı?
Konuşalım. Hey hey, ne yapıyorsun?
Hadi ben anne tavşan olayım, sen de yavru tavşan ol, olur mu?
Tamam. Merhaba.
Merhaba kızım, nasılsın?
İyiyim.
İyi misin evladım?
Dakikayım.
Neden saklanıyorsun? Utandın mı yoksa?
Hayır, tutamadım.
Aa canım kızım, ne kadar da tatlı bir yüzün var.
<laughs>
Kızım, sen nereye gideceksin bugün?
Bilmiyorum.
Ha, bilmiyor musun? Ben biliyorum nereye gideceğini kızım.
Dedi ben de.
Okula gidecektin galiba. Unuttun mu?
Unutmadım.
Hmm, neden bilmiyorum dedin o zaman? Aa.
Anne!
Efendim, efendim kızım.
<laughs> Dişimi kapatıyorsun.
Aa, neden?
Ay, neredesin?
Ne oldu evladım? Ne oldu? Ne oldu? Korkuttun beni. Korktum. Eyvah. Bir şey mi oldu kızım? Komik mi? Neden gülüyorsun kızım? Beni, beni çok endişelendirdin. Efendim, efendim evladım. Ne oldu evladım? Söyle artık ne olduğunu. Efendim kızım.
Bayıldı.
Aa, neden bayıldın yine?
Hastaneye götür beni.
Ambulansı çağıralım mı?
Evet.
Hmm, ambulansın numarası kaçtı acaba?
Bilmiyordum.
Ben söyleyeyim mi?
Annem de ne dedi?
Efendim oğlum. Ah, oğlum dedim. Kızım diyecektim, pardon. <laughs> Ambulansın numarası kaçtı? Söyle bana.
Beşti.
Beş mi? Hayır.
Seninki.
yüz on iki miydi ambulansın numarası?
Evet.
Aferin sana, doğru bildin. Şimdi ikisini birden sen mi konuşturacaksın oğlum?
Evet.
Hadi konuştur bakalım.
Anne.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ha, bu sefer ben mi yavru tavşan olayım?
Evet.
Ben yavru tavşan olayım, sen anne tavşan ol. Olur mu?
Orada.
Tamam, yavru tavşanı ver o zaman.
Merhaba anne. Merhaba anne.
Aa, ben yavru tavşanım, merhaba kızım diyeceksin.
Sen ne yapıyorsun?
Merhaba anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Anneciğim, ben okula gitmek için hazırlanıyorum. Peki ya?
Hayır, istemiyorum. Ben, ben de korkarım.
Aa, tek başına korkar mısın? Ama sen annesin.
Ama babam da, bak benim babam da.
Aa, babam nerede anne? Babam nereye gitti anneciğim?
İşi gitti.
İşe mi gitti anneciğim? Ne?
Bayıldı.
Neden işe gidiyor benim babam? Aa, neden işe gidiyor?
Hadi işte.
Para mı kazanacak babam? Hı?
Aşağı düştüm.
Hani? Nerede?
Ortaya.
Aa, anneciğim, anneciğim kalk. <laughs> Hadi sana yardım edeyim anneciğim.
Kalktım.
Kalk, kalktın mı? Kalk, kalk.
Hadi ben de, ben de derdim.
Anneciğim, benim artık okula gitmem lazım. Öğretmenim beni bekliyor. Ders işleyeceğiz.
Tamam.
Tamam mı anneciğim? Ka- kahvaltımı yapayım. Sonra okuluma gideyim, değil mi anneciğim?
Evet. Hoppa.
Aşağıda.
Kahvaltı hazırladın mı anneciğim bana?
Evet.
Hani nerede?
Burada.
Hadi kahvaltı mı yapayım? Aa, şunun içinde mi?
Evet.
Aa, onun içinde benim yemeğim var, kahvaltım var. Hmm, sen de mi kahvaltı yaptın anneciğim?
Evet.
Hmm, afiyet olsun.
Baba ben gidiyorum arabamla.
Anneciğim, gitmeden önce beni öper misin? İyi dersler der misin?
Ödersen.
Teşekkür ederim anneciğim. Anneciğim, bana, bana bay bay demedin anneciğim.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Kimi öpüyorsun?
Ödersen.
Tavşanı mı? Başka arkadaşlarını da öpüyor musun?
Evet. Ay, ay,
Görüşürüz arkadaşlar.
ay.
Hoşça kalın. Talha Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.